Ve an Aişe'te radıyallahu teala anha, Ayşe annemizden Tirmizi rivayet ediyor. Kâlet buyurdu. Kâme Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem kendisinin Allah'tan korkusu, hem haşyeti, hem havfı, hem ümmetini düşünmesi hakkında büyük bir delil olarak bir ayeti minel Kur'an, Kur'an'dan bir ayeti tekrar ederek teheccüdün tümünü artık geceyi sabah etti. Tek ayet. Şimdi mesela e, mezheplerde bu fıkıhta işte yüz rekat namazda, her namazda, her rekatta on ihlas veya bazı namazlar Arefe günü falan elli ihlas var vesaire. Hani bunlar fıkıhta caiz midir, değil midir? E, caizdir nafilede. Bir ayetin, yani mesela Kulü Allah tekrar ediyorsun elli kere, yüz kere. E, bunun tekrarının e, fıkhen cevazının delili bu hadis-i şeriftir. Çünkü bir ayeti tekrar ederek ne yaptı? Sabaha kadar teheccüdü bütün onunla kıldı. Çünkü neden? Çok tefekkür edilen bir, ettirici bir ayet, düşündürücü bir ayet, ümmet meselesi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok tefekküre daldı, başka ayete geçemedi. O ayet-i kerime İsa Aleyhisselam'ın mahşerde söyleyeceği beyan edilen ayet-i kerime, Maide suresinin son sayfası olacak. Orada İsa Aleyhisselam Allah Teala mahşerde işte Estaizu billah Ya İsa ibne Meryem'e ente kulte linnâsi ittehidûnî ve ummiye ilâhini min dûnillâh. Ey Meryem oğlu İsa! İnsanlara beni ve annemi Allah'a bırakın da beni ve annemi ilah tutun diye sen mi dedin? Hiç İsa Aleyhisselam bunu der mi? Fakat İsa Aleyhisselam'a bu hitap geldiği zaman İsa Aleyhisselam tiril tiril titredi. Hatta mahşerde o İsa Aleyhisselam'ın başına gelecekler anlatılıyordu. Yani bu ayet ona tevcih edildiğinde İsa Aleyhisselam'ın imtihanı. Halbuki İsa Aleyhisselam burada hiçbir sorumluluğu var mı? Sana. Kal sübhaneke mâ kâne enbagî lena en nettehide min dûnike ya min evliya. Biz senden gayrı, gayrı dost tutar mıyız? Ne annem, ne annem ne ben. Ya Rabbi biz senden gayrı ilah tutar mıyız haşa? Mâ kultu lehum illâ mâ emerteni bi. Ben onlara ne dedim? Sen bana ne emrettiysen onu söyledim. En i'budullah rabbi rabbekum. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz Allah'tır. Sadece Allah'a kulluk edin söyledim. Mahşerde diyecek bunlara.
Ama ve kuntu aleyhim şehiden mâ dumtu fîhim. İçlerinde olduğum sürece ben şahit oldum, başlarında durdum, senden gayrine taptırtmadım. Kendime taptırtmadım. İsa Aleyhisselam sağken kimse ona tapmadı. Fe, e, kimse Allah'ın oğlu demedi haşa. İsa Aleyhisselam sağken derken dünyadayken diyelim. Yanlış oldu. Sağken deyince vefat etti manası çıkar haşa. Hiç vefat etmedi. Yani dünyada içlerindeyken diyor. Şimdi ama şu anda tabii Hristiyanlara gelip şey yapamıyor, müdahale edemiyor. Onun için aralarındayken ne diyorsun orada havarilerin, havarilerin yanındayken onlardan da tabii on iki havari var ama dünya kadar ümmet. Bütün hastaları iyileşiyor, ölüler diriliyor. Değil mi? Ne mucizeler, bütün dünya aktı peşine gidiyor. Ya ben aralarında bulunuyorken kimseyi ne kendime taptırdım, ne anama taptırdım. Ama felemmâ teveffeyteni kunte enter rakîbe aleyhim. Beni vefat ettirince, buradaki vefatta işte Mustafa Karataşlar delil alıyor. Niye delil alıyorlar bunu? Öldüğüne. Haşa! Bu ayete ehli sünnet uleması ne mana veriyor? Teveffi tam manasıyla almak demek. Yani beni göklere alınca. Çünkü öbür ayeti oku. وَمَا قَتَلُوا, onu öldüremediler diyor ayet. Ben rafa'ullah aleyh, Allah onu kendi katına, ikinci kat semaya kaldırdı. Bu ayetle bu ayeti beraber okuduğun zaman buradaki teveffiden maksat nedir? Beni aldığın zaman. Sen ki beni onların arasından aldın. Künte enter rakîbe aleyhim. E, gözcüleri sen oldun. Ve ente alâ külli şeyin şehid. Zaten sen her zaman herkese şahitsin. Ben ne yapabilirim şimdi? Be, bana tapıyorlar, bana Allah'ın oğlu dediler haşa ben. Elimde ne var? Ama İsa Aleyhisselam mahşerde bu hitaba muhatap olduğu zaman aman ya Rabbel Alemin, ne hallere girecek, ne hallere. Halbuki hiç sorumluluğu yok ama cezası da yok. Ama Mevla sen mi dedin? Allah Allah. Ayet böyle. Bunun üzerine İsa Aleyhisselam diyor ki İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Esas ayet şimdi bu. Ya Rabbi, sen onlara azap edecek olursan, yani bütün ümmetime, bana artık ne diyeyim sana, havarilerden olsun, efendim Nasara'dan olsun, dinini bozmadan, dini tahrif etmeden önceki ruhban sınıfı hakiki rahiplere olsun, sonra dini İncil'i tahrif ettikten sonrakilere olsun. Ha şimdi kıyamete kadar gidiyorlar işte hala rahipler, papazlar. Yine Paskalya mıydı? Neydi o? He? Pas Paskalya'ydı yani. Her şeye, bütün millete suları, muları buladılar yine her taraflarına. Ona sürüyorlar, ona çalıyorlar, ona buluyorlar, bulamaç yapıyorlar. Onlar hurafe olmuyor.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şar-ı Şerif'inin suyu olduğu zaman aa gericilik, yobazlık oluyor. Ama papazlar öyle acayip acayip suları suratlarına, muratlarına, her taraflarına serdikleri zaman o çok ilericilik oluyor. Büyük iş adamlarımız, TÜSİAD, MÜSİAD, önde gelen iş adamlarımız da bazen katılıyorlar biliyorsunuz ön saflarda. Onlar ilericilik oluyor. Ama Şar-ı Şerif, sakalı şerifi öptüğün zaman ooo hurafecilik oluyor. Neyin neyi, suyunun suyunun suyu, neyin suyu belli değil. Ondan sonra Haliç'in suyudur herhalde de. Efendim buluyorlar bir yerlerine. Şimdi artık gidiyor kıyamete kadar. Allah ıslah eylesin, hidayet eylesin. Ölmeyenlerine, henüz canları çıkmamış olanlara Allah iman nasip eylesin. İslam nasip eylesin. Amin. Biz bedduacı değiliz. Biz yani biz onlara beddua etsek ne faydamız var? İsa Aleyhisselam Mevla diyor ki sen onlara azap edecek olursan, yani hepsini azap etsen, feyne mu'badik, onlar senin kullarındır. Kulların ne demek? Kölelerin ne demek? Malındır. Yani ne demek? Mülkündür. Yani bir insan kendi mülkünde tasarruf hakkı var mı? Var. Allah Teala bize bile mülkiyet hakkı vermiş. Bir şeye paranla alıyorsun, onda mülkiyet hakkın oluyor, değil mi? Evinde duvara bir şey çakabiliyor musun? Çakıyorsun. O duvardan çıkarıp öbür duvara takabiliyor musun? Takıyorsun. Neden? Mülkiyet hakkı var. Ama sen kiracı olsan, belki tabelayı şeyi sonra çıkarken sonra o şeyin, sazın şeyi sonra çıkar da ama mutfağa kalkıp değiştirebilir misin? Oda, odaya götürebilir misin? Oradan kombileri alıp buraya koyabilir misin kiracıyken? Yapamazsın. Ama mülkiyetin olunca istediğini yapıyorsun, öyle mi? Şimdi Mevla bize bile bir mülkiyet hakkı vermiş, malımızda mülkümüzde tasarruf hakkı vermiş. E biz, e, bunların hepsi senin kulların, kölelerin. Yani sen yarattın bunları. Atsan hepsini cehenneme, kim ne diyecek sana? Kimse bir şey diyemez. Çünkü mülkünde tasarruf yapıyorsun. Zulüm nedir? Vad'u şey fî gayri mevdu'i. Mülkün olmayan yerde tasarruf yapmana zulüm deniyor İslam'da. Haksızlık, yersizlik. E Allah Teala bütün kullarını cehenneme atsa zalim olur mu? Haşa kella. Bütün kullarını cennete koysa zalim olur mu? Haşa kella. Mülkünde tasarruf, istedi istediğini koyar. Ama tabii adili mutlaktır. Hikmetsiz de iş yapmam diyor. Hakimim diyor, hikmetliyim diyor. Benim hikmetimi anlarsınız, anlamazsınız. Ama anlamadığınız noktada da vardır bir hikmeti demeniz lazım. Çünkü benim gibi bir Allah da abesle iştigal etmez buyuruyor. Celle şanuhu ve celle celaluhu. Azap edersen onlara, Onlar senin kulların. Ne yaparsan yaparsın. Ben ne yapayım diyor şimdi. Şimdi İsa Aleyhisselam da kendini kurtaracak. Bunlar da İsa Aleyhisselam'a tapmışlar. Meryem validemize ilah demişler. Üç uknum demişler. Üç ilah demişler. Baba, oğul, kutsal ruh demişler. Müşrik olmuşlar. İsa Aleyhisselam'ın ümmeti. Sonradan müşrik olmuşlar. Şirke düşmüşler. İsa Aleyhisselam diyor ki, ya Rabbi, bu, azap edeceksen bunlar senin kulların, edersen et, ben ne yapayım diyor. Ve in teğfir lehum, yok bağışlayacaksan fe inneke entel azizül hakim. Sen azizsin, ulusun, kavisin, güçlüsün, izzet şeref sahibisin, istediğini yaparsın. Hakimsin, boş iş yapmazsın, hikmet sahibisin. Ama azizsin, galipsin. Mağlup edilmezsin. Kararın geçerlidir. Kimse senin kararını da bozduramaz diyor. Yani yalnız dikkat ederseniz Gafurur Rahimsin demiyor. Niye? Gafurur Rahimsin dese ikinci şık ağır basacak. Yani affetsen ne olur? Mana çıkacak. Ama orada zaten Mevla Teala İsa Aleyhisselam'a ne buyurmuş? Sen mi dedin bunlara bana beni ilah tutun diye deyince daha İsa Aleyhisselam Ya Rabbi affedersen de Gafurur Rahimsin der mi? Anladınız mı? Ama mesela İbrahim Aleyhisselam'dakinde ne, ne durum var? İbrahim suresindeki duada فَمَنْ تَبِعَنِي فَاِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ عَصَانِي فَاِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Ya Rabbi bana uyan bendendir, dinime tabi olan bendendir. Bana isyan edene sen Gafurur Rahimsin diyor. Yani affetsen iyi olur manasında bir arzu hal vermiş oluyor. İsmi şeriflere çok dikkat edeceksin. Hangi ismi şerif ayetin sonunda gelirse gerideki manaya taalluk eder. Anladın mı? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir gece teheccüde kalkmış, sabaha kadar kaç saat? Üç saat, dört saat kılıyordu yani normalde. Sabaha kadar tek bu ayeti okumuş. Tek bu ayeti okumuş. Yani bitiriyor bir daha okuyor. Ama ağlıyor, ama inliyor, ama bu... Gözlerinden yaşlar geliyor. Kimin hakkında okuyor bunu şimdi? Bizim hakkımızda okuyor. Bu şimdi İsa Aleyhisselam'ın ümmeti için diyeceği bir şey ama şu anda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın ayeti bu. Bu ayeti bizim hakkımızda okuyor. Yani ne diyor? Ya Rabbi diyor, sen onlara azap edersen onlar senin kullarındır. Ben ne diyeyim diyor. Ama affedersen de aziz ve hakimsin. Hem burada İsa Aleyhisselam'a iktida etmiş oluyor. Yani onun sözüne uymuş oluyor. Çünkü Allah Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İsa Aleyhisselam'ın da aralarında geçtiği Enbiya-i İzam'dan birçoğu, yirmi beş peygamberin birçoğu aynı sayfadadır. En'am suresinde diye hatırlıyorum, o sayfadadır. Ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyas küllün mines salihin ve İsmail'e ve Yesa ve Yunus'e ve Luta kullen faddalna alel alem öyle geliyor. O sayfanın sonuna doğru ne buyuruyor? Ulâikellezîne hedellâh febihudâhum muqtedih. Habibim işte Allah'ın hidayete eriştirdiği enbiya-i izam bunlardır. Sen de bunların hidayetine uy. Onun için İsa Aleyhisselam'a iktidaen, yani onun da bir sünnetine ittibaen bu ayeti okuyor. Ama burada bir ima var. Ne demek bu ima? Ya Rabbi demek istiyor. Ben bütün icabet ümmetimin, icabet ne demek? Müslüman olmuş demek yani. Davet ümmeti, kafirler de onun ümmeti ama davet et, olmuşlar, icabet etmemişler. Onlar da af istenmek caiz değil. Öyle ölenlere. Ama burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şuna imada bulunuyor. Ya Rabbi, ben senin, benim ümmetimin, e, icabet ümmetimin cümlesini affetmeni isterim. Toptanını mağfiret etmeni dilerim. Bütün ümmeti icabetten azabı kaldırmanı niyaz ederim. Ama, aması ne? İraden ve kudretin tahtında da ne murad edersen, kimi azap edeceksen, kimi cehenneme atacaksan, kaderine de teslimim ve razıyım, işine de karışamam ve rıza gösteririm. Çünkü ne yapayım? Sen ne yaparsan, doğru yaparsan. Burada e, kudret eserleri, izzet esrarı, yani Allah Teala'nın ululuğunun sırları, hikmet nurları. Şimdi bu ayette ne var? İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Kim bilir kaç kere tekrar etti? Sabaha kadar. Aynı şu cümleyi tekrar ediyor. Ayetin gerisi ilerisini değil. Sade bu cümleyi tekrar ediyor. Ayetin de tamamı da değil. İn tuazzibhum ayetin tamamı da değil. Bir ayetin bir kısmından tekrar ediyor. Anladın mı? Bir ayetin bir kısmından tekrar ediyor. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye tekrar ediyor? Şimdi sabaha kadar tekrar etmek demek, bu ayet-i kerimeyi en az, bilmiyorum, bin, bini geçmez mi? üç dört saatte bu ayet-i kerime bir satır yok. Yani bir satır desek, Kulüvallah kadar baz alsak, yani Kulüvallah'tan bile kelimesi az gibi geldi bana. He? Geçer. Çünkü niye tekrar ediyor? Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah Teala'nın kudretinin eserleri tecelli ediyor orada ona. Azap edersen onlar senin kullarındır. Orada azapla ilgili tazip tecellileri geliyor. Sonra Esrarul İzze, İzzet es sırları. Çünkü neden? Ve in tagfir lehum, bağışlarsan fe inneke entel aziz. Aziz isminde Allah'ın izzetinin sırları tecelli ediyor. El Hakim, Hakim ilminde envarul hikmeti, hikmetin nurları tecelli ediyor. Şimdi bu sefer bir daha okuyor, başka tecelli ve nurlara mazhariyet zuhur ediyor. Bir daha okuyor, başka makamlar tecelli ediyor, inkişaf ediyor. Dolayısıyla sabaha kadar hem ağlıyor, hem okuyor, hem Allah'ın kudretini, yani azap edersen hepimiz senin kullarınız, onlar senin kulların, ben ne yapayım? Bir yandan ümmetin affını istirham ediyor, bir yandan kaza ve kaderini rıza ve teslimiyeti izhar ediyor. Bir yandan Aziz ve Hakim ismi şeriflerini zikrediyor. Ama her okuyuşunda farklı bir makam Mevla ona ihsan ediyor. Her okuyuşunda. Biz bin kere gecede Kulüvallah okusak, hiç birincideyle bininci arasında bir, bir tık var mı ya? Bir tık ya, bir tık. Bir şey tecelli etti mi arkadaş ya? Bir Kulüvallah ahad, bir ehadiyet sırrı. Bir Allahu Samet, bir samediyet sırrı. He? Bir lem yelit ve lem yulette. Leyse kemisey. Adem-i misliyet, muhalefetül lil havadis. Sonradan yaratılanlara benzememe sırrı. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bak, dengi yok. Adem-i misliyet. He? Kıyam bi nefsihi sırrı. Hangi sır açılıyor bize? elli ihlas, yüz ihlas okuduklarımız geceler var. Bir şey yok. Onun için sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin halleri, e, genel ümmetin, herkesin kıyas edeceği, kendini ona, hani ittibanın da nesi var? Bazı yönleri var. E şimdi sen, ben de sünnete ittiba için intuazzibu ayetiyle iki saat, üç saat teheccüd kılayım. Hep bu ayeti tekrar edeyim dersen namaz bozulmaz. Yani nafile bir namazda bu caizdir. Caiz değil denmez. Ama burada sana böyle şey, bu şekilde bir ittiba et diye de sünnet kılınmamış. Anladın mı? Ama manevi bir makama sahip olursun, bir velayet makamına, bir füyüzat, bir tecelliyata mazhar olan Evliyaullah var. Biliyoruz, bunları kitaplarda okuyoruz. Sağlıklarına da yetiştik, gördük bazılarını elhamdülillah. O zatlarda bu hal tecelli edip de devamlı tekrar ettikleri oluyor mu? Oluyor. Neden oluyor? Çünkü her okuyuşunda yeni bir makam inkişaf edip, yeni bir hal tecelli edince o onu tekellüfsüz, yapmacıksız, doğal olarak onu yapıyor zaten. Yani demek sende de böyle bir hal hasıl olursa bir ayeti tekrardan telezzüz makamı, hepsi.
Ama Mevla Teala'dan korkusunun alametlerinden, en büyüklerinden biri sabaha kadar teheccüd kılması ve bir gece sabaha kadar bu ayeti tekrar etmesi. Yani hepsine birden azap etsen, hepsi senin kullarındır. Biz sana ne diyebiliriz ya Rabbel Alemin diye. Bu korku ifadesidir. Çünkü İsa Aleyhisselam bunu korku neticesinde cevaben söylemiştir. Allah korkusundan söylemiştir.